Merhaba değerli dinleyiciler, ben Baran ve bugün spor dünyasının en hassas ve tartışmalı konularından birine odaklanacağız. Cinsiyet kimliği, biyolojik cinsiyet ve spor dünyasında adalet. Bu konu sadece geçmişte değil günümüzde de büyük yankılar uyandırmaya devam ediyor. Bugün bin dokuz yüz altmışların en başarılı sprinterlerinden biri olan Ewa Klobukowska'nın hikayesini anlatacağız ve bu hikayeden yola çıkarak günümüzde süregelen cinsiyet tartışmalarına ışık tutacağız. Hazırsanız başlayalım. Ewa Klobukowska, bin dokuz yüz altmışların başında Polonya adına yarışan, dünya çapında tanınan bir sprinterdi. bin dokuz yüz altmış dört Tokyo Olimpiyatlarında Polonya'nın dört çarpı yüz metre bayrak yarışında altın madalya kazanmasına ve dünya rekoru kırmasına katkı sağladı. Ayrıca yüz metre bireysel yarışında bronz madalya kazandı. Ancak Klobukowska'nın kariyeri spor dünyasının o dönemde uyguladığı cinsiyet doğrulama testlerinin gölgesinde kaldı ve trajik bir şekilde sona erdi. bin dokuz yüz altmışlarda Uluslararası Olimpiyat Komitesi I O C ve Uluslararası Atletizm Federasyonu kadın sporcuların cinsiyet doğrulama testlerine tabi tutulmasına karar verdi. Bu testlerin amacı kadınlar kategorisinde yarışan sporcuların biyolojik olarak kadın olup olmadıklarını doğrulamaktı. Ancak bu testler hem bilimsel olarak yetersizdi hem de etik açıdan oldukça tartışmalıydı. Klobukowska'nın durumu sadece o dönemde değil, günümüzde de cinsiyet kimliği ve biyolojik cinsiyet üzerine süregelen tartışmaların merkezinde yer alıyor. Cinsiyet doğrulama testleri, Klobukowska'nın biyolojik olarak hem erkek hem de kadın özelliklerine sahip olduğunu ortaya koydu ve bu onun spor kariyerinin sona ermesine yol açtı. Bu testler cinsiyeti basit o bir biyolojik gerçeklik olarak ele alırken kimlik ve insan hakları konularını göz ardı ediyordu. Günümüzde de benzer tartışmalar devam ediyor. Transgender sporcuların, özellikle de biyolojik olarak erkek doğup kadın kategorisinde yarışan sporcuların durumu spor dünyasında büyük tartışmalara yol açıyor. Bazıları bu sporcuların biyolojik avantajlara sahip olduğunu savunurken, diğerleri onların cinsiyet kimliğine saygı gösterilmesi gerektiğini ve sporun kapsayıcı olması gerektiğini savunuyor.
Klobukowska'nın yaşadığı bu deneyim, bu tartışmaların merkezinde yer alan temel soruları gündeme getiriyor. Mesela spor sadece biyolojik farklılıklarla mı tanımlanmalı? Yoksa cinsiyet kimliği ve bireysel haklar da dikkate alınmalı mı? Spor dünyasında adalet nasıl sağlanmalı? Bu spor, bu sorular hala net cevaplar bulamamış durumda ve günümüzde birçok sporcu tıpkı Klobukowska gibi kimliklerinin sorgulanmasıyla karşı karşıya kalıyor. Cinsiyetin biyolojik temelleri karmaşık ve oldukça çok boyutludur. Ancak insan kimliği sadece biyolojiyle tanımlanamaz. Cinsiyet kimliği, bireyin kendini nasıl hissettiği, toplumda nasıl kabul gördüğü ve kendi bedeniyle nasıl bir ilişki kurduğuyla ilgilidir. Klobukowska'nın hikayesi bizi sporun sadece fiziksel performans değil, aynı zamanda insan hakları, kimlik ve adalet üzerine de kurulması gerektiğini hatırlatıyor. Günümüzde transgender sporcuların karşı karşıya kaldığı zorluklar bu tartışmaların ne kadar karmaşık ve hassas olduğunu gösteriyor. Bir yandan biyolojik cinsiyet farklılıkları göz önünde bulundurulurken, diğer yandan cinsiyet kimliğine saygı gösterilmesi ve bireylerin kendilerini ifade etme haklarının korunması gerekiyor. Bu dengeyi sağlamak ve spor dünyası için büyük bir meydan okuması olmasına görmek ve bunu yaşamak gerçekten olağanca hızıyla devam ediyor. Ewa Klobukowska'nın hikayesi sadece bir sporcunun trajedisi değil, aynı zamanda spor dünyasında kimlik, adalet ve insan hakları konularında süregelen bir tartışmanın basit bir yansımasıdır diyebiliriz. Cinsiyet doğrulama testlerinin yarattığı etik sorunlar ve bilimsel eksiklikler sporcuların mahremiyetine ve kimliğine oldukça zarar vermiştir. Günümüzde de bu tartışmalar devam ederken spor dünyasında adaletin nasıl sağlanacağı sorusu halen gündemde. Kimlik ve biyolojik cinsiyet arasındaki bu hassas dengeyi korumak sadece spor dünyasında değil, genel olarak toplumda da önemli bir meseledir. Klobukowska'nın yaşadığı bu olay, insan biyolojisinin ve kimliğinin karmaşıklığını anlamanın ve bunu kabul etmenin ne kadar önemli olduğunu bize hatırlatıyor. Spor dünyasında adaletin ve kapsayıcılığın sağlanması, tüm sporcuların haklarının korunmasıyla mümkün olabilir.
Bir sonraki bölümümüzde spor tarihinden ve belki de olimpiyat bitmişken olimpiyat tarihinden daha ilginç ve beklenmedik hikayelerle karşınızda olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın ve sporla kalın.